Yumurtlamayan Kurnaz Tavuk Masalı. Bir varmış bir yokmuş. Köyün birinde yumurtlamayan miskin bir tavuk varmış. Bu tavuk aynı zamanda kurnaz olması ile ün yapmış. Sahibi her sabah kümese gelir kontrol edermiş. Yumurta var mı yok mu diye bakıp her defasında hüsranlar içinde geri dönermiş. Bu durum uzunca bir süre bu şekilde devam etmiş. Tavuk yumurtlamaz, sahibi de eli boş döner dururmuş. Bu durum, bir gün sahibinin canına tak etmiş. Sahibi bu duruma artık dayanamaz olmuş. Yumurtlamayan tavuk ile oturup konuşmuş. Bu durumun böyle devam etmeyeceğini ve artık yumurtlaması gerektiğini söylemiş. Yumurtlayan kurnaz tavuk sahibine tamam demiş ve kendisinden biraz süre istemiş. Aradan belli bir zaman geçmiş. Sahibi yumurtlamayan kurnaz tavuğun yanına gelmiş, "İyi süre dolmadı mı?" diye sormuş. Yumurtlamayan kurnaz tavuk henüz dolmadı demiş. Sahibi bir şey demeden kümesten ayrılmış. Bu durum uzunca bir süre bu şekilde devam etmiş. Yumurtlamayan kurnaz tavuk, böyle böyle sahibini oyalar olmuş. Fakat bir gün bu durumun da sonu gelmiş. Sahibi bu duruma isyan eder olmuş. Sahibi, yumurtlamayan kurnaz tavuğun yanına gelmiş. "Eğer yumurtlamazsan seni kesmek zorunda kalacağım," demiş. Bunu duyan yumurtlamayan kurnaz tavuk panikler gibi olmuş. Sakinleşerek düşünmeye başlamış. Bir çözüm bulmuş. Hemen diğer tavuk arkadaşlarının yanına gitmiş. Onlara durumun vahametini uzun uzun anlatmaya başlamış. Bunu duyan diğer tavukları ikna etmiş. Yumurtlamayan kurnaz tavuk, sahibinin geldiği görmüş. Sahibi somurtarak sinirli bir şekilde kendisine doğru geliyormuş. Aynı manzara ile karşılaşacağını düşünen sahibi yumurtlamayan kurnaz tavuktan almış olduğu bir adet yumurta ile büyük bir şaşkınlık yaşamış. Bir gün sonra sahibi yine aynı şekilde gelmiş, yumurtlamayan kurnaz tavuk yine sahibine bir adet yumurta vermiş. Bu durumda uzunca bir süre böyle devam etmiş. Aradan geçen zaman sahibinin yüzündeki somurtkanlığı gülümsemeye dönüştürmüş. Diğer tavuk arkadaşlarından her gün almış olduğu bir adet yumurta ile bunu başaran yumurtlamayan kurnaz tavuk, bu sayede paçayı kurtarır olmuş. Sahibi de yumurtlamayan kurnaz tavuk da mutlu bir şekilde kaldıkları yerden birlikte yaşamaya devam etmişler. Sağlıkla kalın, abone olmayın unutmayın.